Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani merhaba dememe de gerek yok zaten. altıncı bölümün bonus bölümündeyiz. altıncı bölümün bonus bölümü. Evet. Bu maçın bitmesi lazım. Başlıyoruz. Zink. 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 O paslaşmalara bak bak. Ama biliyordum. Ama biliyordum. Ama biliyordum. Gol. İbrahimovic orta sahadan hoca da çektim ve gol oldu. <laughs> Bom bak. Beşikten mi attım o pası ben? Ben o pası beşikten mi attım? Oh my gosh. I am sorry. Lan. Lan. Win. Ama alır alırsınız. Olmaz böyle. Boom. Hayır. Hayır deyince nasıl oluyor gördünüz mü? Hayır demenin güzel yanları bunlar. Boom. Gol. <laughs> Ne aldılar? Kahraman site. Yine çalım. Pas. Bum. Gol. Gol. Yani gel. I'm learning don't let me. Do, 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 do. No free kick. Free kick keşke gole bam diye yapıştırsaydı. Oh, çil çok güzel. Evet, at oğlum oradan Ronaldo'ya. At oğlum Davis'e. At oğlum oradan Ronaldo'ya. Mükemmel. Tamam, Minikos aldı top. Aldı topu Minikos. Minikos. İbrahimovic çaktı gol. Vardı orası çok heyecanlıydı bak. Hop. Bam. Dık. Dung. Gol. İbrahimovic iyi çıktı he. Bu, bu maç İbrahimovic iyi çıktı.
Bu arada İbrahimovic sağ bek mi? Yok. Oha, o gol olsaydı var ya. Bir severdim. Abi. Koşun. İkinci dev. Çal, çalın topu, çalın. Oğlum çalın ya. Ay ya. Ama Richken gelme. Evet, vurdu, gol. Ne kadar iyi oynuyorum lan bu oyunu. Gol ettim lan.
Yiğit, doydun mu?
Evet. Anne, bu arada videodaydım. O yaşananları unutun. O İbrahimovic bıraktı Potus'un önüne. Potus. Potos. Kus. Minikus. Vinikus. Zınk. Nasıl bir vuruş Vini? Ah be, çok fazla fırlattık. Neyse, taca gitti. I know the season needed. Don't tell me that your love is gone. Higher than your love. Lan nasıl yeni iki oldular lan? Lan o. Arkadaşlar, hazır mısınız? Kahramanımız geliyor. Dıdın dın dırın. Dıdın dın dırın. O benim bile benim annemin hesabında da vardı. Evet, hazır mısınız? Abedi Pele'yi takımıma katıyorum. I'm sorry, don't leave me. Ve Abedi Pele. Arkadaşlar, takımımız çok iyi.
O kadar iyi olacağımızı düşünmüyordum. Ve iki tane oyuncu kırmızı kaldı. Onları da halletmemiz lazım. Dı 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 dı. Şimdi bütün oyuncuların yerini karıştıracağım ve doğrusunu hemencecik bulacağım şöyle. Ha, baba. Tamam baba dur. Arkadaşlar şimdi görevleri yapıyorum. Hemen videoyu bitiriyorum. Görevleri yapıyorum. Yapıyorum. Yapmıyorum. Hayır. Alıyor topluyorum. Alıyor, alıyor topluyorum. <laughs> Ya ben konuşmayı unutmuşum ya. Neyse. Şimdi hazır mısınız? Yanına gideyim mi? Babamın yanına gideyim arkadaşlar. Gidelim mi babamın yanına? Gelin gidelim. Baba. Baba. Babam nerede? Videodayım. Babam nerede? Baba. Babam balkon. Bak videodayım.
Abini aradın mı oğlum?
Arıyorum şu görevleri de bir toplayayım baba. Arkadaşlara birazdan bay bay diyeceğiz birlikte. Tamam mı?
Tamam oğlum.
Evet bay bay da arkadaşlar, görüşürüz de.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay görüşürüz. <laughs> Babamın biraz morali bozuk galiba, bilmiyorum. Şimdi hepinizi çok seviyorum. Bay bay.